Tıp. Öf. İşime gitmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Hemen gideyim öğretmenliğimi. Yoksa çocuklar hep şımarıyor. Hemen öğretmenliğimi yapmam lazım. Yoksa çocuklar çok çok çabuş şımarıkmış. Üf, ay yok, ben bu dersteyim. Ben şu kimya dersindeyim ben. Çocuklara ne yapıyoruz? Ben gideyim en iyisi. Evet çocuk. Aa, bu derste ben varım. Aa, burası kimya dersi acaba? Burası kimya dersi. Ben kimya öğretmenim. Sen niye buradasın? Bak bir daha olmasın. Benim dersime kimse giremez. Öyle öğretmenlik. Aa, ne oluyor ya? Çık be. Oğlum. Bak kızım. Kızıyorum. Kızıyorum. Bak. Çık şu yerden. Evet çocuklar. Şimdi size sadece şimdi evet çocuklar, şimdi size kimya dersi öğreteceğim. Kimya dersi öğretmek için en son şimdi size burada bir kimya dersi. Köpekler ve kediler. Birlikte aşk ama acımız karışıkımız sürdürülemez ve sizin çok çok silersiniz çünkü ya birlikte başarı yaşamak için sen acımız oğlum bir sus be! Bir sus be! He? Bak ne kadar akıllısınız böyle. Böyle kimya dersleri içinde işlemize üçgen derecesi ve dersimizi her yerde yolları böyle parça gibi oldu. Her şeyimizi yapa böyle bu şey. Oğlum bir git! Burada ders bitti. Kitap mı okuyor burada?
Herkes yerine geçer mi? Ben bu okuldan atılmak istiyorum ya. Gidin ya. Allah'ım, sinirim bozuldu. Ay, direkt ben tuvalete gideceğim. Tuvalette kendimi kilitleyeceğim. Ay, bir çocuklarmış. Bu ne aga? Ay, sıkıldım. Kendimi açayım. Ay ya. Sinirim bozuldu. Çocuklar, teneffüs bize. Herkese teneffüs. Ben diğer derse gideceğim. Evet çocuklar. Şimdi size 7 kere 2 kaç olur? 7 kere 2. Evet çocuklar. Şimdi siz mal mısınız? Çocuklar, ben buraya giriyorum. Siz orada bekliyorsunuz. Ne kadar ayıplık. Gelin buraya. Gelin buraya dedim. Gelin buraya. Gel buraya. Gel buraya. Size çözümlemek için arası iş işlerimizi. Bunlar dikenli ve ısırgan. Abi, sizi bahçeye koymuşum. Siz orada 2 saat bekliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz ya? Tamam hadi burada bu dersi işlemek istiyorsunuz. Bu dersi işletelim. Evet çocuklar, bu dersi işliyorsanız en önemli şey bu olmalı arkadaşlar. Siz beni dinlemeyeceksiniz galiba. Yok. Beni dinlemeyeceksiniz siz. Ben de bu okuldan çıkmazsam en sevdiğiniz hocanız. Beni hiç sevmiyorsunuz siz. Ben bu okuldan çıkıyorum. Çıkıyorum ben bu okuldan. Çıkıyorum. Kimya dersi falan da işlemeyeceğim size artık. Burası neresiydi ya? Yanlış yere girdim. Kafam da karıştırırız. Kafam zortlak oldu kafam. Geliyorum. Lan, maça geldik ya. Bolaya bola gelmişim. Şaka mı? Neyse hadi bir bolaya bolasak. Ay, çok oldu. Bu çok azaldı.
Bu da olmadı. Allah. Bismillah. Atacağım. Atacaktı ya. Tam atıyordu ya. Açacaktı ya. Hay Allah'ım. Hadi. Kim ya? Be. 39 mu? Yes. Tıkıs tıkıs tıkıs. Diyeceğim ya. Abi git ya. Ben niye bunu oynadım ki şimdi? Ben niye bunu oynadım? Ben buradan çıkacağım. Evet çocuklar, kantinde yemek yiyor musunuz? Yemiyorsunuz. Yemiyorsunuz. Hiç kimse yok lan kantinde. Ben bir tane. Ha şöyle ay ay. Alayım. İçeyim. İçeyim içeyim. Kapat ya. Ay çocuklar, ne yapıyorsunuz? Evet çocuklar. Evet. Çok seviyorum. Aslında hiç sevmiyorum. Boksunuz çünkü o yüzden. 7 kere 2 14. 7 kere 3. Söyle bakayım kızım. Söyle bakayım kızım. 21. 7 kere 7 kere 4. Neyse aga ya.